Skins'le ergenliğimde tanışmıştım. Gilmore Girls ya da Gossip Girl gibi gösterişli Amerikan dizilerinin yanında çok daha karanlık bir İngiliz yapımı olarak dikkat çekiyordu. Pek çoğu fakir ailelerden gelen gençlerin başından geçen olaylar bir taraftan gerçek dışı gözükse de rahatsız edici bir tanıdıklığı da vardır. İzlediyseniz bahsettiğim hissiyatı anlamışsınızdır. Ama izlemediyseniz, ki videoyu izlemek için diziyi izlemiş olmanıza gerek yok, Skins Y kuşağının bir nevi Euphoria'sıydı. Dizide liseli bir arkadaş grubunun başından geçenleri izliyoruz. İki sezonda bir bu arkadaş grubu liseden mezun oluyor ve yerine yenisi geliyor. Dizide hiç değişmeyen şeylerden biri parti ve eğlence. Ama ayrıca ebeveynlerin kavga etmesi gibi münferit vakalardan akli dengeyi kaybetmeye, evsiz kalmaya dek uzanan trajediler. Biz her bölümü farklı bir karakterin bakış açısından izleriz. Bu sayede her birinin iç dünyasını öğreniriz. Dizide internette hala dolaşımda olan iki tane ünlü karakter var diyebilirim. Biri Effie.
Nobody breaks my heart.
Dışarıdan sessiz, gizemli, duygusuz, yıkıcı gözükür. Fakat aslında sevgi dolu, kendisini tüketen bir kalbi vardır. Ergenliğimde tüm genç kızlar Effie'ye özenirdi ve hala daha böyle olduğuna dair bazı sosyal medya gözlemlerim var. Ben de o zamanlar havalı bulsam da şu anda bir yetişkin olarak bana çok sinir bozucu geliyor. Bunlardan Skins hakkında ayrıca bir video yaparsam konuşuruz. Ama birinci jenerasyonda yine pek çok kızın bağdaşım kurduğu başka bir karakter daha vardı. Cassie.
If you're watching this, then I'm already dead. Wow. Just joking.
Genç kızların Cassie ile bağdaşma sebebi onun ikonik görüntüsü ve tavırlarından ziyade dokunduğu travmalardı. İşte ben de size tüm diziyi değil, sevilebilmek için kendini aç bırakan o kızın bir gününü anlatmak istiyorum. Cassie ile ilk bölümün sonlarına doğru bir partide tanışırız. Kocaman açtığı gözleriyle gülümseyen, zihni hep başka yerlerde olan "Oh wow, lovely" diye sayıklayan bir kız.
Yeah, <laughs> wow, lovely.
Aslında partiye sadece silik, yolunu kaybetmiş bir karakter olan Sid'e eşlik etmesi için çağrılmıştır. Fakat Cassie ortadan kaybolur ve Sid onu mutfağı düzenlerken bulur. Tuhaf. Tüm bu tuhaflık aslında Manic Pixie Dream Girl klişesini işaret ediyor. Toplumsal kurallara aldırış etmeyen, renkli bir kişilik ve görünüme sahip yüzeysel kadın klişesi. Manic Pixie Dream Girl genellikle erkek karaktere radikal deneyimler yaşatarak onu olgunlaştırır. Diğer bir deyişle A noktasından B noktasına götürür. Yani o bir erkek fantezisidir aslında. Bu klişe ilk kez 2007 yılında tanımlandı. Skins'in ilk sezonuyla aynı zamanlarda yani. Cassie'nin de rengarenk kıyafetleri, garip takıları, ölçüsüz davranışları vardır. Cassie de Sid'i A noktasından B noktasına götürür. Ama Skins bu klişeyi olduğu gibi uygulamaz. Onu yapı bozuma uğratır. Hani dedim ya, Skins her bölümünde bir karakterin iç dünyasına ışık tutuyor diye. İkinci bölümde bunu Cassie için yapıyor ve adeta kısa bir film tadında. Burada Cassie'nin uçarı tavırlarının altında yatanlara, hastalığına şahit oluyoruz. Yeme bozukluğu.
Bölümün başında Cassie ile birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Önce arkadaşlarının evindeyiz. Parti sonrası her yer dağılmış halde. Ardından aile evine gidiyoruz. Annesiyle babası o hiç yokmuş gibi davranıyor. Buradan şunu anlıyoruz. Cassie'nin dünyası çok kaotik. Evi, arkadaş grubu, her yer kaos içerisinde. Kontrolü sağlayabildiği yegane alan yemek.
I didn't eat for 3 days so I could be lovely.
Cassie yemek yemiyor. Onun yemekle saplantılı bir ilişkisi var. Bu sadece yememekle değil, yemekleri organize edişiyle de kendini gösteriyor. Cassie bütünüyle yok sayılmıyor hiçbir zaman. Etrafındaki herkesin ona coşkuyla gülümsediğini görüyoruz ama ilişkilerinde hiçbir derinlik yok. Sözde en iyi arkadaşı Michelle, onu kafadan kontak, eğlenceli, hatta sinir bozucu bir kız olarak görüyor sadece.
Crazy bitch. Yes.
Never eat.
Right.
Ailesi onun yokluğunun farkına bile varmıyor. Onsuz da gayet iyi durumdalar. Hele ki babası bütün gün annesinin resimlerini yapmakla meşgul. Ama Cassie'yi bir kez olsun resmetmeyi düşünmüyor bile. Bir sonraki durağımızsa terapi merkezi. Ekranda bize gösterilmese de Cassie hayatına son vermeye çalışmış ve bir kliniğe yatırılmıştır. Kilo alırsa taburcu edilecektir. O da tartıda fazla çıkmak için iç çamaşırına ağırlıklar koyar. Kilo almadığı belli olduğu halde bunu ne hemşireler umursar ne de terapisti. Sağlıklı raporuyla taburcu edilir. Cassie insanların yanında tabağıyla oynar, lokmayı tam ağzına götürecekken birden konuşmaya başlar ve dikkat dağıtır. Böylece herkes onun yemek yediğini zanneder. Bu mış gibi oyunu onlar için yeterlidir. Cassie'nin tüm bunlara sadece gülümseyerek karşılık vermesi insanın içini burkuyor. Sanki kabullenmiş ve yalnızca hayatta kalmaya çalışıyor gibi. Fakat aslında sadece gülümsemiyor. Cassie yok olmak için değil, mış gibi oyununu bozmak istediği için aç kalır. Görülmek için. Cassie bedenine çok kötü davranıyor ama o aslında yok olmak istemiyor. Birilerinin bu kötü muameleyi fark etmesini istiyor. Aslında birileri fark ediyor. Otobüste Y yazan bir postit buluyor ve telefonuna mesaj geliyor. Bunların kimden geldiği belli değil ama birilerinin farkında olması onu heyecanlandırıyor. Bu mesajları onun için endişelenen Sid'in bıraktığını düşünür. Çünkü Sid aslında Cassie'nin yemek yemediğini fark edebilen ilk kişidir. Fakat Sid'in konuyla alakasının olmadığını öğrenir ve psikolojik bir çöküş yaşar. Her şeyden ve herkesten kaçmak ister. Zaten kimsenin umrunda değildir. Renkli ve tuhaf görünümü sayesinde herkes Cassie'ye bakar ama kimse onu görmeye çalışmaz. Yeme bozuklukları genellikle güzellik standartlarıyla ilişkilendirilir ki bu kimi durumlar için doğru. Güzellik standartları dönem dönem zayıflık üzerinden şekilleniyor. Viktoryen dönemde kadınlar zayıflayabilmek için tenya yutarlardı. Hollywood'un altın çağında Judy Garland gibi yıldızlar zorla aç bıraktırılırdı. 90'ların başından neredeyse 2010'lu yıllara dek heroin chic denilen aşırı zayıflık moda oldu. Dergi kapakları, ekranlar, reklamlar sağlıksız derecede zayıf kadınlarla doluydu. 2010'larda Tumblr'da bu zayıflığı güzelleyen panolar ortaya çıktı ve zayıflık bir internet estetiğine dönüştü.
Her şey gibi. Birazdan buna geri döneceğiz. Ama film önerisi molası, tüm bunlara ışık tutan çok güzel bir film var. The Ugly Stepsister. Filmde Cinderella'nın üvey kardeşinin prensi elde etmek için ne kadar ileri gidebileceğini görüyoruz. Fakat bu film bence başka bir gerçeği daha ayyuka çıkartıyor. Mesele güzellik olduğunda dahi bunun sebebi insanların birbirine güzelliklerine göre değer biçmesi. Yani kişinin güzelliğe kendi başına bir değer vermesi değil. Ciddiye alınmak ya da hiç olmazsa hor görülmemek için belli standartlara uyman bekleniyor. Bu standartları saplantıya dönüştürmek de korkunç sonuçlara yol açıyor. Cassie'nin kendini aç bırakmasının güzellikle uzaktan yakından alakası yok mesela ama filmdeki Elvira karakteri yani üvey kardeşle Cassie arasındaki paralellikleri fark etmek çok olağan. İkisi de özünde sadece değerli bulunmak, ciddiye alınmak isteyen insanlar. İşte tam da burada Requiem for a Dream'deki Sarah karakterini anımsıyorum. Sarah televizyon programına çıkıp alkışlanmanın hayalini kurar. Bunu bir saplantıya dönüştürür ve programa çıkacağına o kadar inanır ki gençliğinden kalma kırmızı elbisesinin içine girmek için diyet yapar ve ilaç kullanır. Bu uğurda akıl sağlığından bile feragat eder. Bu sizce basit bir şöhret ya da güzellik saplantısı mı? Bence değil. Çünkü Sarah da görünmezdir. Görünebilir olmayı zayıflıkla bağdaştırır. Beden antropolojisi dersi ödevim için yeme bozuklukları ile ilgili bir subreddit'te epeyce bir vakit geçirmiştim. Bir kullanıcı şöyle diyordu. Kötü bir insan gibi hissediyorum ama sevdiğim biri beni üzdüğünde hemen kafamdan şöyle geçer. Kendimi aç bırakacağım. Onlara göstereceğim. Burada ille de aç kalmaktan bahsetmek zorunda da değiliz. Anoreksiya, bulimia, kaçıngan beslenme bozukluğu, tıkınırcasına yeme bozukluğu. Bunlar Amerikan Psikiyatri Birliği'nin tanımladığı farklı yeme bozuklukları. Yani yeme bozukluklarını kilo vesaire değil, yemekle kurulan ilişki belirliyor. Anormal yeme davranışları, bozulmuş beden algısı, saplantılı ve tekrarlayan düşünceler, duygusal ve sosyal sorunlar bireyin zihnini ve bedenini ele geçiriyor. Benim de geçirmişti. Ödev konumu seçme sebebim alelade bir ilgiden ziyade öznesi olmamdı. Yemekle olan problemli ilişkim 12-13 yaşlarındayken başladı. Ortaokulda taşınma sonucunda mahalledeki arkadaşlarımı artık göremeyecektim ve kötü sosyal ortamlara girmiştim. Bunun doğurduğu stresle birlikte 12-13 yaşında tıkınırcasına yemekle başlayan bu süreç, lise yıllarında anoreksiyanın kıyısından dönüş, üniversite yıllarında seneler süren, tabii kesintili bir şekilde bulimia ve şimdiye dek süren beden dismorfisi şeklinde pek çok görüngüye büründü. Yemek benim her zaman hayatımın merkezindeki kavram oldu. Yemeği kimi zaman stresten doğan aşırı kontrolsüzlüğümü yansıttım. Kimi zamansa hayatımın tepetaklak gidiyor oluşunu yemek üzerindeki aşırı kontrolcülüğümle Telafi etmeye çalıştım. Geçmiş zaman kipiyle konuşuyorum ama biraz önce de bahsettiğim gibi hala iyileşmedim. Dilerim ki bir gün iyileşirim ve hikayenin tamamını size anlatırım. Bende değişen şey aslında yeme bozukluğundan ziyade yeme bozukluğunu özendirici tavırlarım oldu. Mesela daha birkaç sene öncesine kadar farkında bile olmadığım bir şekilde yemek yememeyi takdir edilesi bir kontrolcülük olarak görüyordum ve bunu sosyal medyada paylaşıyordum. Aynı şekilde zayıfladığım zaman tartıdaki görüntüleri de paylaşıyordum ve kilo almama dair duyduğum korkuları da. Ta liseden beri bu tarz hareketlerim bir kişinin bile yeme bozukluğunu tetiklemişse bundan gerçekten çok büyük bir pişmanlık duyuyorum. Ve kendimi çok suçlu hissediyorum. Yani evet, güzellik standartlarında medyanın dayatmasının bir rolü var. Ama aslında kurbanlar da tıpkı vampir gibi birbirlerini ısırarak tetikliyorlar diyebiliriz. Ama burada aynı zamanda şöyle düşündüm. Acaba Cassie de bizde benzer bir etkide mi bulunuyor? Thinspo içerikleri sağlıksızlığı estetikleştiriyor. Zayıf kadın görsellerini kolaj haline getiriyor. Hiçbir şeyin tadı zayıflıktan güzel olamaz diyen Kate Moss gibi gerçek isimleri ya da Cassie gibi dizi karakterlerini idol olarak benimsiyor. Kendilerini yiyecekten tiksindirmek için, tetikleyici olmaması için paylaşmayacağım ama çürük yiyecek fotoğrafları paylaşıyorlar. Hatta içlerinden Thinspiration yayan mikro influencerlar çıkıyor. Sanırım böylece tehlikenin tam olarak nerede olduğunu da gördük. Öte yandan ben Cassie ile tanıştığımda hali hazırda yeme bozukluğu sahibiydim. Cassie bende özendirici etki yapmaktan ziyade beni temsil edilmiş hissettirmişti. Herkesin beni gördüğünde şu an zayıfsın, biraz kilo mu alsan, şu an çok iyisin, sakın kilo alma ya da verme, ya da şu an birazcık fazla kiloların var gibi kilo mu versen dediği bir dünyada yeme bozukluğumun kökeninde güzelliğin ya da beğeninin değil de kontrolün olduğunu anlamamı sağlamıştı. İşte bu yüzden aslında olumlu bir etkisi vardı bende. Fakat bir taraftan da Cassie'nin ne kadar çekici bir Manic Pixie Dream Girl olduğunu düşünüyorum genç kızlar için. Moda anlayışı, karakteristik sevimliliği acaba özendirici bir etki yapabilir mi? Bu gerçekten mümkün. Yani birisi gelip de ben Skins'i izledim ve ondan sonra yeme bozukluğum baş gösterdi deseydi ona hayır böyle bir şey imkansız demezdim. Fakat eklemek gerekir ki yeme bozukluğu hiçbir zaman Cassie'nin bütün varoluşunu betimlemiyor. Hatta aslında size bahsettiğim o kısa film gibi olan bölüm dışında doğru düzgün bahsi bile geçmiyor. Çünkü yeme bozukluğu bir sebep değil aslında, sonuç.
I stopped eating, and then everyone had to do what I said.
Cassie duyarlı bir kız. Kendi kafasının içinde yapayalnız olmak bazı şeyleri onun diğer insanlardan daha farklı anlamlandırmasına sebep oluyor. Ben 29 yaşında biri olarak Skins'in betimlediği gençlik hayatını sığ ve boş buluyorum ama 17 yaşındayken tüm bunlar bana çok eğlenceli geliyordu. Tıpkı bunun gibi şimdi de Cassie'ye baktığımda kayıp bir kız çocuğu görüyorum aslında. Ama o zamanlar benim gözümde bu kadar paramparça olan birinin var kalabilmek için yapmak zorunda olduğu şeylerdi onun yaptığı şeyler. Ha, şimdiki aklımla baktığım zaman hayır. Başka yollar da vardı.
Bunlar aslına bakarsanız beklenmedik derecede derin sorunsallar ve sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Ama öte yandan birileri Cassie'yi bütün kişiliğinden sıyırıp da safi thinspo amacıyla kullanılabilir mi? Evet. Yeme bozukluğunu estetize etmek için gereken tüm görselleri sağlıyor Cassie. Fakat hikayenin tamamına bakarak bunun önüne geçmek de mümkün. Örneğin bölümün sonunda Cassie yemek yemesini söyleyen mesajları kimin gönderdiğini öğrenir. Kendisinin.
Like, who's telling me to eat?
Who wants you to eat?
Kimse onu görmüyorken o farkında olmadan kendini görüyordur. Kimse onu sevmiyor sanırken o kendisini seviyordur. Ve insan sevdiği birinin aç kalmasını istemez. Böylece Cassie hamburgerini tam ısıracakken bölüm biter. Skins 2000'li yıllarda yayınlandı. Bense 2010'lar ergeniydim. Tam o zamanlar yani 2013'te karakterlerin geleceklerini gösteren bir mini sezon çıkmıştı. İşte bu benim kişisel gelişimim açısından hayati oldu. Çünkü Cassie'nin bölümü beni çok sarsmıştı. Cassie 23 yaşında Londra'ya taşınmış ve garson olarak işe başlamıştır. Yetişkinliğinde hem her şey aynıdır hem de çok farklı. Örneğin bahsettiğimiz kaos hala hayatının merkezindedir. Fakat Cassie artık renkli kıyafetler giyen, aşırı tepkiler veren bir kız çocuğu değildir. Ciddi, suskun ve aslına bakarsanız bitmiş haldedir. Burada yeme bozukluğu, ruhun attığı bir çığlık, görünme isteği diye hani. Bu görünmezliği görünürde de olsa kabullenmiş Cassie'nin artık yeme bozukluğuna dair bir emare göstermediğini görüyoruz. Bu bir çeşit pes etmişlik ama bunu çok da kötü bir yerden söylemiyorum aslında. Çünkü düşünsenize, gençliğinizde olduğunuz kişiyi geride bırakıp bir yetişkine dönüşmek için belki de önce ruhani anlamda bir ölüp dirilme yaşamanız gerekiyordur. Cassie de tıpkı kış mevsimi gibi soluyor. Fakat Cassie'nin hayatı gizlice fotoğraflarının çekildiğini öğrenmesiyle değişiyor. Bu fotoğraflar sapıkça olmaktan ziyade sanatsal fotoğraflar ama her koşulda bu çeşit bir röntgencilik korkunç tabii ki. Ama birileri Cassie'nin güzelliğini, özgünlüğünü fark ediyor kısaca. Biz fotoğraflara fotoğrafçının merceğinden bakıyoruz. Cassie'nin en doğal, kendiliğinden fotoğrafları da insanlarda büyük hayranlık uyandırıyor. Cassie artık görülen biridir ve bunun için rengarenk giyinmesine, çılgın çılgın davranmasına bile gerek yoktur. Var olması bile yeter. İşte bunu fark etmek Cassie'nin yavaş yavaş renklerini bulmasını ve kendine gelmesini sağlar. Ama tabii ki iyileşme bir anda olmayacaktır. Bunu izlerken çok sarsılmıştım çünkü benim de kapıldığım Thinspo'daki sorun tam olarak burada. Thinspo bütün sorunların çözümünü daha zayıf olmakta bulmakla kalmıyor, bize sevilmek için değişmemiz, çaba harcamamız gerektiğini söylüyor. Halbuki ben 15 seneye aşkın süredir yeme bozukluğu sahibi biri olarak bunun böyle olmadığını çok iyi biliyorum. Yeme bozukluğu daha önce defalarca kez belirttiğim gibi büyük resmin küçük bir parçası aslında. Eğer müdahale edilmezse yaşamın her yerine sıçrayıp en temel ihtiyaçları bile karşılayamaz hale gelmene sebep oluyor. Çoğu zaman bir yardım çığlığı ve müdahale de bu yardım çığlığının duyulmasıyla olabiliyor aslında. Ama maalesef çoğu zaman hafife alınıyor bu çığlık ve duyulmuyor.
Öylece boşluğa savruluyor. Cassie'nin hikayesine bakınca insan 3 gün yemek yememenin sevilesi olmaya yetmediğini anlıyor. Aslında her şey görülmekle alakalı. Ama kendimizi bir şekilde yansıtmak değil, bizi olduğumuz gibi seven ve kabul eden insanların varlığıyla. Dilerim etrafımızdaki Cassie'lerin farkına varırız ve dilerim bu videoyu bir Cassie izliyorsa eğer renklerini tekrar bulacaktır. Düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.